Biz buna dikkat edelim ki biz buraya geliyoruz diye, sohbet yapıyoruz diye, hele hele sizin gibi hafızım diye, hele hele benim gibi ders yapıyorum diye insanlar bana değer versin duygusunu asla taşımamalıyız.
Ama biz taşımayacağız ama insanlar değer verirse.
Asla. Ve o onların güzelliğidir. Heh. İnsanlar güzellik değer verebilir, bize verebilir ama biz o değeri kendimize taşıtmamaya çalışmalıyız. Yani biz hafızız, güzel bir Kur'an okuduk. İnsanlar bizim sesimizi beğenir, bize güzel dua edebilir. Bu normaldir. Ama dur ben bir Kur'an okuyayım ki diyor sesinin güzel olmamasından dolayı dinleyenin azlığından şikayet eden hafızların kulağı çınlasın diyor üstad. Ama biz niye dini anlatıyoruz? Kimse bizi sevmiyor. Böyle duygulara girmemeliyiz. Niye biz dini bu kadar anlatıyoruz? Geliyoruz diyor adam önümde kalkmadı. Kalkmayabilir. Yani adam benim önümde kalksın diye bu işi yapmamalı.